Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Seçkin Ruhlar Müzesi'nin 3. odasının kapısı açılıyor. Bu kez seni kaos değil, düzen karşılıyor. Adımlarını attığın yer bir sınıf değil, evrenin kendisi. Çünkü burada her şey ama her şey bir anlam taşır. Bir yaprağın düşüşü, bir kuşun ötüşü, bir çocuğun neden sorusu. Bu odada bilgi rastgele toplanmaz. Derlenir, sınıflandırılır, köküne kadar sorgulanır. Ve seni karşılayan o adam ne gökyüzüne bakan bir rüya avcısıdır ne de sadece sorular soran bir bilge. O, ellerini dünyaya sokup gerçeği dizayn etmeye çalışan biridir. Aristoteles burada seni bekliyor ve soruyor. Düşünüyorsun, güzel ama neye göre düşünüyorsun? Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Aristoteles, Varlığın Haritası.